Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün'ün gündeme getirdiği öneri, emeklilerin maddi durumunu iyileştirmeyi hedefleyen önemli bir talep olarak öne çıkıyor. Özellikle en düşük emekli aylıklarının asgari ücretle benzer seviyelerde olması, birçok emeklinin ekonomik zorluklar yaşamasına yol açabilmektedir. Ergün'ün önerisi, emekli aylıklarının asgari ücret artış oranlarına paralel olarak güncellenmesi yoluyla emeklilerin maddi sıkıntılarını hafifletmeyi amaçlamaktadır. Ancak böyle bir politikanın uygulanabilirliği, ekonomik faktörlerin ve kamu maliyesinin durumunun dikkate alınması gereken önemli bir husustur. Hükümet ve ilgili kurumlar, emeklilerin yaşam koşullarını iyileştirmek ve emekli aylıklarını adil bir şekilde belirlemek amacıyla çeşitli politika değişiklikleri üzerinde çalışabilirler. Emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek, genel toplumsal refahın artırılmasına yönelik önemli bir hedef olabilir. Kazım Ergün'ün vurguladığı gibi, özellikle iki bin ikiden itibaren asgari ücret ve en düşük emekli aylığı arasındaki değişimler, Türkiye'deki ekonomik dinamiklerin ve emekli maaşlarının nasıl şekillendiği konusunda önemli bir perspektif sunmaktadır. Bu tür açıklamalar, emeklilik dönemlerine göre değişen maaş düzeylerinin ve asgari ücretin etkileşimlerinin anlaşılmasına yardımcı olabilir. TÜED'in talepleri, emekli aylıklarının güncellenmesinde daha adil bir yaklaşım benimsemeyi amaçlamaktadır. Bu tür düzenlemeler, emeklilerin ekonomik durumlarını güçlendirmeyi hedefleyebilir. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün'ün önemli konulara vurgu yaptığı özetle şu şekildedir. Asgari ücret artışı ve emekli aylıkları. Son asgari ücret artışına rağmen en düşük emekli aylığı yetersiz kalmıştır. Asgari emekli aylığı hesaplama sisteminin değişikliği ve asgari ücrete enflasyonun üzerinde yapılan artışlar bu durumu etkilemektedir. Emekli aylıklarının yetersizliği. Türkiye'de milyonlarca emeklinin on bin lira olan en düşük emekli aylığı ile geçinmeye çalıştığı belirtilmiştir. Bu durum, asgari ücretin dahi yetersiz olduğu bir dönemde emeklilerin yaşam standartlarını zorlaştırmaktadır. Çözüm önerileri. Emekli aylıklarına asgari ücret seviyesi ve artış oranı göz önüne alınarak zam yapılması önerilmiştir. iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarını artırabilmek için bir intibak düzenlemesi yapılması gerektiği vurgulanmıştır. Sigorta mevzuatının değerlendirilmesi. İşsizlik sigortası ve sosyal sigortalar ile genel sağlık sigortası kanunlarının emeklilerin aleyhine işlediği belirtilmiştir. Ergün, daha adil ve emeklilere uygun bir sigorta mevzuatına ihtiyaç olduğunu ifade etmektedir. Türkiye'de birçok emeklinin ekonomik sıkıntı yaşadığı gerçeği, ilçe başkanı Burak Turhan'ın açıklamalarında net bir şekilde ortaya çıkıyor. Emekli vatandaşların gelir sıkıntısı çekmesinin yaşam standartlarını olumsuz etkilediği vurgulanıyor ve bu durum toplumsal bir sorumluluk olarak değerlendiriliyor. Turhan'ın ifadeleri, Türkiye'deki emekli vatandaşların ekonomik sorunlarını ve beklentilerini yansıtıyor. Bu noktada emekli aylıklarının artırılması ve mevcut aylık hesaplama sistemlerinin gözden geçirilmesi önemli çözüm yolları olarak öne çıkıyor. Turhan, Türkiye'deki ekonomik yönetimin yetersiz ve plansız olduğunu belirterek, halkın büyük bir kesiminin ekonomik sıkıntılar yaşadığını ifade ediyor.
Enflasyonun arttığı, paranın alım gücünün düştüğü bir dönemde en düşük emekli aylığının on virgül sıfır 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 Türk Lirası seviyesine indirilmesini eleştiriyor ve bu durumu iktidarın sorumluluğuna bağlıyor. Emekli vatandaşların yaşam mücadelesi vermek zorunda kaldığı bir dönemde düşük aylıkların insanları açlık sınırının altında bir yaşam mücadelesine ittiğini dile getiriyor. Ayrıca bu durumu eleştirerek devletin ve kamunun imkanlarıyla lüks ve şatafat içinde yaşayanları sorguluyor. Turhan, ülkedeki on altı milyonun üzerindeki emekli vatandaşın geçim sıkıntısı çektiğini ve hayatta kalmak için mücadele ettiğini belirtiyor. Bu durum karşısında iktidarın bu düşük aylıklarla ay geçirmesini eleştirmekte ve insanların yaşam koşullarının zorluğuna dikkat çekmektedir. İktidarın lüks yaşamını finanse etmek için hangi kaynakları kullandığını sorguluyor. Bazı politik figürlerin iktidara gelirken yaptıkları çay ve simit hesabının ardından sermaye, faizciler ve rantçılarla aynı safa geçtiklerini belirten Burak Turhan, bu aktörlerin genellikle halkı, üreticileri, küçük esnafı, asgari ücretlileri ve emeklileri göz ardı ettiğine vurgu yapmaktadır. Turhan, bu kesimlerin karşılaştığı zorluklara dikkat çekerek, bu kesimlerin sorularının yanıtlarını sandıkta arayacaklarına inandığını belirtmiştir. Emekli Derneği Başkanı Burhan Bayraktar, Turhan'ın ziyaretine teşekkür ederken, emeklilerin yaşadığı sorunlara değinmiş ve yirmi yıl önce emekli maaşlarının asgari ücretin üzerinde olduğunu ancak günümüzde en düşük emekli maaşının asgari ücretin çok altında kaldığını ifade etmiştir. Bayraktar, iki bin üç yılında emekli ikramiyesiyle bir daire satın alabilmesine rağmen, günümüzde emekli olanların bir daireyi veya balkonu dahi alamayacak durumda olduklarını dile getirmiştir. Bu durumu kabul edilemez bulmuş ve eleştirmiştir. Türkiye'deki emeklilerin seyyanen zam talebi, Türkiye Emekliler Derneği tarafından uzun bir süredir dile getirilmekte ve özellikle yaklaşan seçim öncesi emekliler arasında önemli bir gündem maddesi olarak öne çıkmaktadır. Seyyanen zam talebi, emeklilerin maaşlarını iyileştirme ve ekonomik koşulları düzeltme amacını taşımaktadır. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün, seyyanen zam müjdesini duyurarak, bu gelişmenin emekli maaşlarını artırmaya yönelik bir adım olduğunu ve bu konuda somut bir girişimde bulunulacağını ifade etmiştir. Bu durum, Türkiye'deki emeklilerin ekonomik durumunu güçlendirmeyi hedeflemektedir. Eğer intibak zammı kabul edilirse, emeklilerin maaşlarındaki artış ortalama beş bin Türk Lirası olacak. Bu durum, mevcut maaşı bin Türk Lirası olan bir emeklinin, bu zammın ardından on beş bin Türk Lirası maaş almaya başlayacağı anlamına gelmektedir. Bu gelişme, emeklilerin maddi durumlarını olumlu bir şekilde etkileyecek ve yaşam standartlarını yükseltecek önemli bir adım olarak değerlendirilmektedir. iki bin yirmi dört yılında emekli bayram ikramiyesi miktarı henüz netleşmemiş olup, resmi bir açıklama yapılmamıştır.
Geçen yıl iki bin yirmi üçte emeklilere her bayramda iki bin Türk Lirası ikramiye verilmişti. Ancak bu yıl için kesin miktar belirlenmemiştir. Bayram ikramiyesi miktarı genellikle hükümet tarafından ekonomik faktörlere bağlı olarak her yıl güncellenir ve resmi bir açıklama ile duyurulur. Bayram ikramiyeleri genellikle Ramazan bayramı öncesinde emeklilerin hesaplarına yatırılır, ancak ödeme tarihleri değişebilir. Bu nedenle bayram ikramiyesi miktarı ve ödeme tarihleriyle ilgili kesin bilgiler için resmi açıklamaların takip edilmesi önemlidir. Emeklilere verilen ikramiyeler, ekonomik şartlar ve enflasyon oranlarına bağlı olarak her yıl güncellenir. Bu nedenle bayram ikramiyesinin miktarı ve artışı hükümet tarafından belirlendikten sonra resmi bir açıklama yapılacaktır. Bayram ikramiyeleri, özellikle emekliler için ekonomik açıdan önem taşıyan ve dikkatle takip edilen konulardan biridir. Bu konuda kesin bilgilere ulaşabilmek için resmi açıklamaları ve güncellemeleri takip etmek önemlidir. iki bin yirmi dört yılında bayram ikramiyesinin üç bin beş yüz Türk lirasına çıkarılacağına dair bazı haberler olsa da, bu bilgi henüz resmi bir açıklama ile doğrulanmamıştır. Her yıl bayram ikramiyesi miktarı ve artışı, hükümet tarafından belirlenir ve ilgili kanunlarla düzenlenir. Bu nedenle, kesin bilgilere ulaşabilmek için resmi kaynakları beklemek en doğrusu olacaktır. Bayram ikramiyeleri, emekliler ve diğer vatandaşlar için önemli bir ek gelir kaynağı olduğundan, bu konudaki haberler sıkça gündemi meşgul eder. Ancak güvenilir ve kesin bilgilere ulaşabilmek için resmi açıklamaları takip etmek önemlidir. Bayram ikramiyesi miktarı ve artışıyla ilgili son durumu öğrenmek için resmi kaynakları takip etmek en güvenilir yaklaşım olacaktır. iki bin yirmi dört yılında emekli bayram ikramiyesi miktarı henüz netleşmemiş olup, resmi bir açıklama yapılmamıştır. Geçen yıl iki bin yirmi üçte emeklilere her bayramda iki bin Türk Lirası ikramiye verilmişti. Ancak bu yıl için kesin miktar belirlenmemiştir. Bayram ikramiyesi miktarı genellikle hükümet tarafından ekonomik faktörlere bağlı olarak her yıl güncellenir ve resmi bir açıklama ile duyurulur. Bayram ikramiyeleri genellikle Ramazan bayramı öncesinde emeklilerin hesaplarına yatırılır, ancak ödeme tarihleri değişebilir. Bu nedenle bayram ikramiyesi miktarı ve ödeme tarihleriyle ilgili kesin bilgiler için resmi açıklamaların takip edilmesi önemlidir. Emeklilere verilen ikramiyeler, ekonomik şartlar ve enflasyon oranlarına bağlı olarak her yıl güncellenir. Bu nedenle bayram ikramiyesinin miktarı ve artışı hükümet tarafından belirlendikten sonra resmi bir açıklama yapılacaktır. Bayram ikramiyeleri, özellikle emekliler için ekonomik açıdan önem taşıyan ve dikkatle takip edilen konulardan biridir. Bu konuda kesin bilgilere ulaşabilmek için resmi açıklamaları ve güncellemeleri takip etmek önemlidir. iki bin yirmi dört yılında bayram ikramiyesinin üç bin beş yüz Türk lirasına çıkarılacağına dair bazı haberler olsa da, bu bilgi henüz resmi bir açıklama ile doğrulanmamıştır. Her yıl bayram ikramiyesi miktarı ve artışı, hükümet tarafından belirlenir ve ilgili kanunlarla düzenlenir.
Bu nedenle kesin bilgilere ulaşabilmek için resmi kaynakları beklemek en doğrusu olacaktır. Bayram ikramiyeleri, emekliler ve diğer vatandaşlar için önemli bir ek gelir kaynağı olduğundan bu konudaki haberler sıkça gündemi meşgul eder. Ancak güvenilir ve kesin bilgilere ulaşabilmek için resmi açıklamaları takip etmek önemlidir. Bayram ikramiyesi miktarı ve artışıyla ilgili son durumu öğrenmek için resmi kaynakları takip etmek en güvenilir yaklaşım olacaktır.